Kadın cinayetinin işlenmediği bir gün bile yok ne yazık ki. Bugün de acı haber Çankırı'dan geldi. 40 yaşında öldürülen talihsiz kadının katili iki çocuğunun babası, 7 ay önce boşandığı eski kocası.
Sabah evinden çıkmış işine gidiyordu. Yolunu kesen eski kocası katil oldu. 40 yaşındaki İlknur Kertles, Çankırı Devlet Hastanesi'nde temizlik görevlisiydi. 7 ay önce eşinden boşanmış, iki çocuğuyla hayata tutunmaya çalışıyordu. Bu sabah mesaisine giderken 43 yaşındaki eski kocasıyla karşılaştı. Saldırgan iki çocuğunun annesine bıçakla saldırıp kaçtı. Olay yerindeki ilk müdahalenin ardından çalıştığı hastaneye kaldırılan iki çocuk annesi kadın doktorların çabasına karşın kurtarılamadı. Aynı bıçakla canına kıymak isteyen katil zanlısı eski kocanın durumu ağır. Talihsiz kadının eski eşinden kasten yaralama ve tehdit suçlarından daha önce de şikayetçi olduğu, zanlının uzaklaştırma kararını ihlalden 3 gün hapisle cezalandırıldığı öğrenildi.